Merhaba arkadaşlar, ben Emre Yilmaz. Bugün size nasıl e, doku paketi indirilir göster onu göstereceğim.
Arkadaşlar kendisi de yeni indirdi.
Evet, ben demin indirdim.
Kendisi de internetten bakarak indirdi.
Şimdi size e, şu arkadaş şimdi. Ha, şimdi arkadaşlar giriyorsunuz. Pla şu şuraya yazıyorsunuz ki planet minecraft nokta net.
Nokta. Net.
Anam, Pokemon'u indiriyordum demin. <laughs> Demin Pokemon, pardon arkadaşlar, net değil, com. Ee, Planet Minecraft nokta com Texture Pack şey geliyor. Buradan ah Texture'a basıyorsunuz. Burada modlar var. Ben bir beş iki benim şeyim. O yüzden ben buradan bir beş ikiyi seçtim. Yoksa olmaz, açılmaz.
Siz de kendi modunuzu seçersiniz.
Kend-, siz kendi modunuzu seçin. Bundan lan, yok lan, bu bir yedi iki. Ben bir beş iki. Bunu Pokemon, bir dakika arkadaşlar. Şu Pokemon'u da kurayım da. Çok hoşuma gidiyor doku paketleri. Şimdi neyse, ben size gösterirken yapayım. Buradan ben bunu beğendim. Girdi. Burada film do, downloads falan var. Buna tıklıyorsunuz. Oy. Oh. Heh, bu geldi. Bunu <laughs> üçte bunu indireceğim. Bir dakika, yanlış yere girdik lan. Lan. Yok, yanlış yaptık. Pardon arkadaş. Arkadaş, bunu download'a basıyorsunuz. Bu buradan geliyor. on, dokuz, sekiz, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ne kadar hızlı indi. Allah için. Bunu aşağı, pardon, aşağı almayalım bunu ya. Bunu bastık. Bu geldi. Şuna basın. Bunu alıp buraya koyun. J C S Texture Pack iki mi? Bir, birinci de mi var? Neyse. Şimdi buradan arkadaşlar ayarlıyoruz. Doku, doku paketleri. Bakın arkadaşlar, bunları e, benim şeyime uygun olmadığı için normal oluyor. Şimdi. Ha. Ee, hoş.
Şimdi bu bunu attım. Pokemon'u da atayım. Yani bir tane daha atsanız olur. Ben Pokemon'u indirim. Anam. İki kere indirmişim arkadaşlar. <laughs> Çok pardon. Neyse, Pokemon Tester Page e, Patch iki açacağım ben. Buna bastım. Bu benim şeyime uygun değil. O yüzden olmadı. Arkadaşlar bazı uygun olmayanları da oluyor. Dikkat edin. Tamam, mesela başka bir tane indirdik. Bunu da indirdik. Basıyoruz buna. Tamam diyoruz. Bu şey böyle değişiyor. İşte böyle.
Arkadaşlar su bile değişiyor o kadar yani.
Bir dakika. Emir bir sus. İşte arkadaşlar, benim yaptığım icadım, bunu daha önce size gönder- göstermiştim. Böyle camlar böyle bir görünüm oluyor. Şifreyi siz görmeyin.
Ha, şifreyi gör.
E, görürseniz görün, sanki multiplayer oynuyoruz. Uy, Allah kahretsin, uyuyamıyorum.
<laughs>
Bugünlük videom bu kadar. Emir Allah belanı versin.